Başkan günaydın. Ben çadırı falan topladım abi. Çantayı topladım. Kapalı o amcanın verdiği çadırı aldım. Onu da uyku matın içine sardım. Bizim yalnız bu tek kat başkan. O bizim kırmızıyı aldım ben yine. Ne olur ne olmaz her ihtimale karşı diye. Çünkü hava kapalı. Üstümüze gerekirse onu gereriz. Onun haricinde de çöplerimiz var şurada bir. O çöpleri alacağız. Eski çadırımıza bay bay. Bunları şurada şey var. Alt geçit var. Karşıya geçen yol. Orada bir çöp kovası tenekesi var büyük. Önce gidip şu çöpleri ben oraya bir atayım. Ondan sonra da bisikleti alalım. Devam edelim. Ha, powerbank'i alacağız unutmadan. Powerbank de biraz geride kalıyor bıraktığım yer ama sıkıntı yok. Alır devam ederiz. Öyle. Hadi yolda görüşürüz.
İç Anadolu bölgesi var.
Tabii tabii. Ben, ben zaten Eskişehirliyim kendim.
Eskişehir Yalçınkaya Zaferi kalelerde indim aşağı. <laughs> Abdullah.
İsim neydi abi? Abdullah. Ben
Eskişehir demokrasi medeniyetli bir memleket.
aynen öyle.
Ha.
Aynen öyle.
Eskişehir öyle.
Abi saat on buçuk. Ben bisikletle gidiyordum. Kahvaltı yapmadım. Burada Abdullah abiyi gördük.
Eskişehir, Eskişehir medeniyetli memleket.
Simit aldım. Bir de şuradan meyve suyu aldım. Onun bir hikayesi var, onu anlatacağım. Çok tuhafıma gitti. Ben şunu yiyeyim, ondan sonra görüşürüz. Şu da meyve suyu. Kahvaltı yapacağız başkan. Bay bay. El salla abi kendine.
Sen tek kendine mi konuşuyorsun tek ya?
Tabii.
Aa.
Akşam internete atacağım, izlersin kendini.
Tabii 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 tabii. Hadi.
Evet. Şu arkamda gördüğünüz petrol var ya abi. Ben kahvaltı yapayım diye simit alayım dedim. Meyve suyunu da buradan aldım. Oo, fena yağmur geldi. Başkan kötü yağmur geldi. Bir yere gireyim ben. Abi petrole gireyim. Salakta takılayım orada. Petrole girmedim abi. Hemen petrolün yan tarafında şöyle dükkanlar var. Kapalı buralar. Büyük ihtimal sezon sonu diye. Buraya girdim. Yağmur bayağı atıyor. Belli oluyor mu bilmiyorum. Yerler falan ıslandı şu anda.
Yağmurun inmesini bekleyeceğiz başkan. Yapacak bir şey yok. Ya üstüme benim yağmurluk var ama yağmurluğun altı yok. O da ıslatıyor. Bu havada da gitmeyi düşünmüyorum. Yani yağarken devam etmeyi düşünmüyorum. Her şeyi söyleyeyim. Dediğim gibi simitçide içecek bir şey yokmuştu. Dedim nereden bulurum? Dedi yan tarafta petrol var, oradan alabilirsin. O meyve suyunu aldım. Beş buçuk liraymış o meyve suyu. Ben beş lirayı bıraktım. elli kuruş hani bozuk vereyim diye bakarken orada çalışan çok tatlı bir hanımefendi var. Dedi yoksa önemli değil, daha sonra bırakırsınız dedi. Abi çok hoşuma gitti ya. Ee, hani çalışan büyük ihtimalle orada. Ama sergilediği tavır gerçekten on numaraydı. Adam. Şuramda da at gibi sivilce çıkmış. Ve başkan yağıyor, göstereyim size. Şu an dediğim gibi yerler falan ıslandı. Güzel de yağıyor yalnız hala. Neyse görüşürüz bakalım. Bekliyorum ben, buradayım. Abi şu an fena yağıyor ya. Benim de olduğum yer şöyle dükkanlar var başkan böyle burada. Bunlar kapalı. Burada bekliyorum. Abi gidip bir yere çadır atayım desem çadıra dediğim gibi güvenmiyorum. Çadır tek kat. O çadır yağmur da alır, soğuk da alır. Şu an bile soğuk hava. Hani çantadan üşenmesem şeyi çıkartacağım. Montu çıkartacağım ama benim mont, eşyalar, uyku tulumu falan çantanın en dibinde. Gerekli malzemeler ona göre sıralanıyor. Montu çıkartmaya üşeniyorum. Şu an bildiğin soğuk. Böyle bu şekilde yağarsa zaten çadır da kurulmaz. Direkt otogardan otobüsle mi geçsem acaba Alanya'ya? Şu an daha da hızlandı.
Neyse bekleyeyim bakalım az daha da olmadı otobüsle geçeyim ya. Başkan daha da hızlandı ha. Böyle yağını göstermeye çalışıyorum da yakalamıyor. Oo, şu an şu an çok çok daha hızlandı. Şu bisikleti alayım ben geriye şuradan ya. Şuradan sekenler geliyor. Çok soğudu başkan, montu giydim. Yağmurla birlikte acayip soğudu. Ya da ben durunca üşümeye başladım. Daha da hızlandı. Yan taraftaki dükkan da açılıyor, bu tarafa kaydım. Burası da açılırsa nereye kayacağım bilmiyorum. Abi saat on bir buçuk. Bu yağmurun ineceği falan yok. Ben daha da hızlandı ya. Otogar buraya tam iki kilometre falan görünüyor. bir nokta altı görünüyor dedim. Hani gideyim otogara da otogardan otobüsle geçeyim diye düşündüm ama abi şu an daha da hızlandı bak. Bak şurada şeyden göstermeye çalışıyorum. Abi yapacak bir şey yok. Ben çıkayım mı ki ya? iki kilometre ya şu, şu yağmurda on dakika yürüsem zaten sırılsıklam olacağım da.
Neyse bakalım. Abi çıkıyorum ben ya. iki kilometre yol yapacağız otogara kadar. Orada bakarız bir hal çaresine. Hatta şunun yağmurluğunu çıkartayım da. En azından çanta falan ıslanmasın. İçinde powerbank falan var. Abi bisikleti yatırdık böyle. Çantalar falan da burada. Saat on ikiye çeyrek var. Alanya Otogar'dayım. Otobüs de bu. Akdeniz. Güney Akdeniz'miş. Antalya'ya bu gidiyormuş başkan. Şuradan bir çay alayım ben de. Sonra konuşuruz. Çay aldım geldim. Abi saat on ikiye çeyrek var. Ben otogara girdim. Yağmur kesildi. Şu an yağmıyor. Ama hava şöyle gördüğünüz gibi çok kapalı. Antalya'da da sağanak yağmur varmış şu anda. Olayı anlatayım abi. Bilet otuz beş lira. Girdim. Dedim yalnız bisiklet var bende. Bisiklete dedi bagaj ücreti alabilirler dedi. Dedim kaç para alacaklar? Dedi, dışarıdaki arkadaşa sorarsın dedi. Gittim sordum. Ha, neresi diye sordu. Dedim Antalya. Bisiklete dedi yalnız bagaj ücreti isterler dedi. Dedim kaç para isteyecekler? otuz lira dedi. Dedim otuz lira çok değil mi dedim. Sen yirmi ver dedi. Hani bildiğiniz şey, e, ne kopartırsam hesabı şu gördüğünüz firma. Abi yağmurlu hava, çadıra güvenmiyorum. Öyle olunca da mecbur verdim. Beni biliyorsunuz, ben daha önce Artvin'den, Artvin Hopa'dan Eskişehir'e giderken de, e, Eskişehir'den Hatay'a gelirken de olay çıkartıp vermemiştim bagaj parası. Ama burada tek firma, hani nereye gidersen git. Metroya gittim ben ilk önce. Direkt dedi Antalya'ya şey gidiyor. Bu Akdeniz firması gidiyor dedi. Hepsi buraya yönlendiriyor. Tek firma olunca da alternatifim yok. Öyle olunca mecbur verdim. Şeyi de göz alamadım. Dediğim gibi çadıra güvenmiyorum abi. Çadıra güvensem ben yine şey yaparım, hani yağmur dinmişken gider bir yere kamp atardım ben de. Havanın bundan sonra geleni de kötü. Onu da biliyorum, hani açmayacak hava. Bir Mart on beşti yanlış hatırlamıyorsam. Mart on beşe kadar şey görünüyor, kapalı görünüyor. Onun için hiç fanteziye gerek yok başkan. Çile çekmeye de gerek yok.
Kardeşimle de konuştum, o da dedi çık gel abi, ne bekliyorsun, ne oyalanıyorsun oralarda dedi. Bakalım gideceğiz. Otogardan da onların evine geçmem sıkıntılı ama eşi Erdem. Ee, sen dedi otogara gelince dedi ara. Kaçta geleceğini bileyim, ben gelip seni alırım arabayla dedi. Otogardan da o alacak, Antalya otogardan. O şekilde bakalım Antalya'ya giriş yapacağız. Lan bugün çok yol gidesim vardı ha. Bak yemin ediyorum acayip yol gidesim vardı bugün. Ama sağlık olsun, şu ekipmanı falan yenileriz işte Antalya'dayken. Hem şu soğuk havayı atlatmaya çalışırız biraz. Eğer ekipmanı düzgün bir şey alabilirsem, yani güveneceğim, beni ıslatmayacak ya da üşütmeyecek bir şey alabilirsem çok hava şartlarına da bakmam, tekrar çıkarız biz yola abi. Yalnız içimde ukde kaldı. Bu da bu videoya not olsun. Bu Alanya ile Antalya arası cidden içimde kal-, kaldı, kalacak gibi. Ya bakarsınız Antalya'dan tekrar geri döneriz bu tarafa, git gel yaparız. Bisikletle olmasa da hani, e, otobüsle falan olabilir. Çünkü burada kaleyi merak ediyorum. Mağara var, mağarayı da merak ediyordum. Manavgat'ta şelaleler var. Yani Alanya Antalya arasında gör-, gör-, görmek istediğim çok yer vardı. Bu şekilde hava şartlarından dolayı göremiyorum. Cidden içimde kaldı. Ya kaldığım süre boyunca işte dediğim gibi böyle çıkar backpacker çıkabilirim sırt çantasıyla, hem Likya yoluna. Vay, hakikaten güzel oldu ha. Cidden. Belki backpacker çıkarız, yani sırt çantalı çıkarız. Belki bisikletle çıkarız, bakalım duruma göre. Yürüyerek çıkarsam da şey olur. E, Likya yoluna hazırlık gibi olur. Kendimizi bir deneriz, yoklarız. Öyle. Saat on ikide çıkacak otobüs. İki buçuk saat sürüyormuş buradan da. Bir on dakikası falan var. Buradayım, vakit geçireceğim. Çay içiyorum. Çay da üç liraymış. Ama güzel. Çok güzel kokuyor. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Saat on iki abi, çıkacağız şimdi. Dediğim gibi iki buçuk saat falan sürüyormuş. Bakacağız bakalım.
Kepezlerin arkası oraya gider araba. Milyonlardan market
Çok canım sıkıldı ya.
Alacağımız
Neyse hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Vardır bir hikmet. Neyse görüşürüz. Gidiyoruz başkan.
Tekrar yağmur başladı.